العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
آمين.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
آمين.
ببركة ختم القرآن العظيم. واعف عنا يا رحيم، واعف عنا يا كريم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم زينا بزينة القرآن.
آمين.
وشرفنا بشرافة القرآن.
آمين.
وأكرمنا بكرامة القرآن. وألبسنا بخلعة القرآن. وأدخلنا الجنة مع الشفاعة القرآن. يا عزيز يا غفار يا رحيم يا رحمن برحمتك يا أرحم الراحمين. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizleri çeşit çeşit nimetlerle rızıklandıran, bizleri Müslüman olarak yaradan, Müslüman olarak yaşatan Ulu Allah'ım, affedicisin, affetmeyi seversin. Ya Rab, içinde bulunduğumuz Uhud şehitliği hürmetine, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, kabristanda yatan, Baki kabristanında yatan sahabe-i kiramlar hürmetine, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eşleri ve çocukları hürmetine, günahlarımızı affı mağfiret eyle ya Rabbi. Allah'ım buradan, Uhud şehitliğinden bizlere ders çıkarmayı nasip eyle Allah'ım. Buradaki şehitlere rahmet eyle Allah'ım. Onların şefaatinden bizleri mahrum eyleme ya Rabbi. Bizlerin hanımlarını da, bizlerin kızlarını da, torunlarımızı da Nesibe annelerimiz gibi, Talha bin Ubeydullah'lar gibi, Sa'd bin Ebi Vakkaslar gibi, Hazreti Hamzalar gibi evlatlarımızı da, çocuklarımızı da onlardan eyle ya Rabbi. Onlardaki azmi, onlardaki şecaati, onlardaki Allah Resulüne bağlılığı, Allah'a bağlılığı bize de, evlatlarımıza da, eşlerimize de nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım buradaki şehitler hürmetine, Gazze'deki kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Şehitler hürmetine mücahit kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Dirençlerini arttır Allah'ım. Kuvvetlerini arttır Allah'ım. Şecaatlerini arttır Allah'ım. Cesaretlerini arttır Allah'ım. Onların attığı mermileri tam isabet ettir Allah'ım. Düşmanları kahru perişan eyle ya Rabbi. Zalimler topluluğu, Siyonistleri Allah'ım Kahhar isminle kahru perişan eyle. Onların yok olduğunu, yok yeksan olduklarını gözlerimizle bize göster ya Rabbi. Dünyada onları rezil rüsva eyle ya Rabbi. Müslümanları aziz eyle Allah'ım. Şehitlerimizi aziz kıldığın gibi bizleri de aziz eyle ya Rabbi. Bütün mümin kardeşlerimize birlik ver, beraberlik ver, kardeşlik ver, muhabbet ver. Birbirimizi sevmeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bize dünyada da ahirette de iyilikler ihsan eyle. Rızıklarımızı helal, bol, bereketli eyle ya Rabbi. Allah'ım dünyada da ahirette de mümin kardeşlerimize rahmet eyle Allah'ım. Onlara iyilikler ver ya Rabbi. Güzellikler ver ya Rabbi. Azabından, cehenneminden bizleri de bütün mümin kardeşlerimizi de koru ya Rabbi.
İyilerle, salihlerle, sıddıklarla, şehitlerle, peygamberlerle beraber, iyi kullarınla beraber cennete girmeyi hepimize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri de Allah yolunda şehit olacak konumda eyle ya Rabbi. Bizlere o azmi, o şecaati, o cesareti nasip eyle ya Rabbi. Senin yolunda ölmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Senin yolunda yaşamayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Bizleri bir an olsun münafıklardan eyleme ya Rabbi. Bir an olsun Abdullah İbni Übey bin Selül gibi münafıkların reisi gibi o zelil insanlardan eyleme ya Rabbi. Bizleri korkaklıktan uzak eyle Allah'ım. Bizleri tembellikten uzak eyle Allah'ım. Bizleri her türlü çirkin ahlaktan uzak eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı, nesillerimizi salihlerden eyle ya Rabbi. Onlara da Hamzalar gibi, Talha bin Ubeydullahlar gibi, Abdullah bin Cahşlar gibi, Mus'ab bin Ömerler gibi, Nesibe annelerimiz gibi, Hazreti Fatıma Zehralar gibi, Allah'ım o mübarek insanlar gibi eyle ya Rabbi. Onlardaki o güzel ahlakı bize de, evlatlarımıza da, eşlerimize de, torunlarımıza da, bizden türeyecek bütün nesillerimize de nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri ve soyumuzdan gelenleri, bu mübarek beldeleri, bu mübarek şehitliği ziyaret edenlerden eyle ya Rabbi. Allah'ım bizlere tekrar tekrar buralara gelmeyi, buralarda dualar etmeyi, buralarda tekrar Uhud'u yaşamayı bizlere de nasip eyle Allah'ım. Nesillerimize de nasip eyle ya Rabbi. As-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. As-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. As-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ım bizleri Müslüman olarak yarattın. Müslüman olarak yaşamayı, Müslüman olarak son nefeslerimizde Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh kelime-i tayyibesini söyleyerek ruhlarımızı sana teslim etmeyi, sahabe-i kiramlar gibi ruhlarımızı sana teslim etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ya Rabbi bir de okunan hatmi şerifleri, o geldiğimiz Yasin okurken, gelirken okuduğumuz Yasin-i şerifleri, bizlerin buraya hediye etmek için getirdiğimiz bütün ikramı Ya Rabbi şurada şehit olan bütün şühedanın, bilip bilmediğimiz ne kadar şüheda varsa cümlesine hassaten bizden gönderiyoruz, hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi onları bizlerden haberdar eyle ya Rabbi. Bizleri onlardan haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi biz biliyoruz ki onlar diridirler. Şu anda bizi ismen biliyorlar ziyaretlerimizi. Ya Rabbi sen kabul eyle. Onların şefaatlerine nail eyle. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.